Bir zamanlar, denizlerin en derininde bir ahtapot yaşardı. O, kıvrak kolları ve muhteşem renkleriyle diğer deniz canlıları arasında ün salmıştı. Ancak, o hep yalnızdı ve kimseye güvenmiyordu. Bir gün, ahtapot, yalnızlık duygusunu yenmek için denizin yüzeyine doğru yüzmeye başladı. Yüzeyde yüzerken, ahtapot, güzel ve hareketli bir yunus gördü. Yunus, ahtapotu görünce, ona merakla yaklaştı ve onunla arkadaş olmak istediğini söyledi. Ahtapot, Yunus'la birlikte yüzmeye başladı ve birbirlerini tanımaya başladılar. Yunus, onun renkli kolları ve hareketlerini hayranlıkla izledi. Ahtapot da Yunus'un sevimli yüz ifadesini ve oyunbazlığına gülümsedi. Bir gün, Yunus ve ahtapot birlikte yüzerken, ahtapot birdenbire çaresiz bir durumda kaldı. Ahtapot ağa takılmıştı ve kurtulamıyordu. Yunus, onun kurtulması için hemen harekete geçti. Ahtapotun kollarını çekti ve onu ağdan kurtardı. Ahtapot, Yunus'un ona yardım ettiğini görünce artık yalnız olmadığını fark etti ve ona teşekkür etti. Ahtapot, Yunus'un dostluğunu ve yardımını hiç unutmadı. O artık yalnız değildi ve Yunus'la birlikte yüzmenin ne kadar güzel bir duygu olduğunu keşfetmişti. Ve bu dostluk, denizlerin derinliklerinde sonsuza kadar devam edecekti.